Ne sürgünler yedik o hain sevdalardan. Dört duvar zehir zemberek gönül tadında. Sevdik ayrı bir dert, sevmedik ayrı bir yara. Ne hayalimizdeki gülü koklayabildik, ne bülbüle erişebildik sonunda. Aslında var ya, belki de gülün dikeni, bülbülün çilesiydi bize kalan. Dağları serdik yollarına, doymadı gözleri. İlle de ömrümüze göz diktiler, ille de. Bahar olduk sinelerinde, can olduk, canan olduk gene yetmedi. Zemheri kış aylarına çevirdiler umutlarımızı sonunda. Of, of! Bir dert deryasındayım ki sormayın gitsin. Her defasında başın alır gidesim gelir nereye olursa hani, fakat ayaklarımız diretir, başımıza söz geçiremeyiz maalesef. Her defasında bir çiğ düşer yüreğimize, üşürüz, üşürüz, üşürüz. Sonunda göz göre göre gelir yalnızlık, en çoğul kalabalıklar içinde. Bazen cebimizde yoktu belki ama canımızdan, ciğerimizden vermediydi, vermeyi de bilirdik hep. Vermediğimiz ne kalmıştı acaba bilemedik ki. Of! Of! Ne vurgunlar yedik o hain ve zalim sevdalardan bir bilsen.